Merhabalar, Ramo dizisinin bu haftaki yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde en son Nehir'in tüm gerçekleri Sibel'e söylemesiyle Ramo ile Sibel arasında az da olsa kırgınlıklar oluşuyor. Ve bundan dolayı durumun ikisi de biraz üzücü olacaktır. Çünkü işler güçler varken bir de bu sorunların ikisinin arasına girmesi kötü oluyor. Diğer bir yandan ise Ramo son sahnede paraları kaybetme olayında her ne kadar çalınmış gösterilse de bence Ramo paralardan bir parmağı olduğunu söyleyebiliriz. Ve böylelikle Ramo'yu hemen kötülemeye çalışacak olan düşmanları Ramo'ya tuzak kurmak isteyecekler. Yalnız Ramo son anda büyük bombayı patlatıp paraları bence bulacak ya da çıkaracaktır. Mazhar ise artık yavaş yavaş yoluna sonuna geldi diyebiliriz. Arkadaşlar, çünkü artık daha fazla bu dizide rolü kalmadığını düşünüyorum. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi siz de bizlere yorum olarak yazmayı unutmayınız. Bu yüzden de Ramo onun sonunu getirecek ve videodaki analizimizin sonuna geldik. Analizimi beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.